Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dağlara Küstüm Ali. Bu eserin solfejini yapacağım. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Başlıyorum. La, mi, do, re, si, do, la. La, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, si, la, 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 re, la. Tekrar alıyorum. La, mi, do, re, si, do, la, la, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, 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 la. Şimdi söz bölümüne geçiyorum. Fa, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, re, fa, sol, la, sol, fa, sol, sol, sol. Bunu hızlı yapıyorum. Sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, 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 re, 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 do, mi, do, la, sol, si, do, re, si, do, si, si. Fa, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, re, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, do, es, do, re, re, do, mi, do, la, sol, si, do, re, si, do, si, si, do, la. Şimdi burayı biraz daha farklı çalacağım. Fa, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, re, fa, sol, la, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, do, es, do, re, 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 do, mi, do, la, sol, si, do, re, si, do, si, si, la, la. Şimdi burada fa, sol, mi'leri kapalı alıyoruz. Şimdi buradan bu baş parmağımız beşinci beş numaralı parmak üste geliyor. Re diyezde. Buradan fa diyez. Fa, sol, sol, fa. Fa, sol, sol, fa. Bütün tellere vuruyorum. Fa, sol, sol, fa, fa, sol, Mi. Mi'de de zaten do, mi hepsine basıyorum. Hepsine vuruyorum. Mi, mi, re, re. Re zaten la'dan alabilirsiniz. Böyle. Veyahut do'ya çarpma yaparak da alabilirsiniz. Ondan sonra fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, do, es. Zaten do, re, do, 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 si, do. Böyle çekme yapıyorum. Bu zamanla oturur. Yani çok acele etmeyin. Yapamıyorsanız do, re, do, si, do, do, si, do böyle de alabilirsiniz. Şimdi devamına geçiyorum. Do, re, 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 re. Yine çarpma yapabilirim. Re, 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 do, mi, do, la, sol, si, do, re, si, si, la. Evet, türkü bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.